Selamünaleyküm arkadaşlar. Ama size haberim var çünkü bu Survivor bölümünün önceki bölümünde ben ne yazık ki kendi sesimi kaydetmek yerine sistemin sesini kaydetmişim. Ama o videoyu yükledim. En azından nasıl geliştiğimi görün diye. O zaman videoya başlayalım. Evet, videoya başladık. Şu an amacımız ne diye soruyorsanız tabii ki de portal bulmak. Yani ilk portal bulmak. Ama birazcık malzeme yapacağım çünkü diğer amacım da elmas bulmak. Hadi bakayım, ben elmas bulmaya gider. Ama tabii videoyu durduracağım sizin için. Çünkü yoksa çok uzun olurdu video. Hani azıcık bekleyin de. Aslında beklemeyeceksiniz. Sizin için bir salise gibi geliyor. Tamam. Arkadaşlar hiçbir şekilde elmas bulamadığım için Google'dan bir araştırıyorum nasıl elmas bulunur diye, hani hangi biyomlarda var diye. Ona göre bir şeyler yapacağım. Yani bir tane bulmam gerekiyor en az. Aslında birden de fazla bulmam gerekiyor. Arkadaşlar oyunu bitirdim. Kendime bir tane elmas bot yaptım. Çünkü sadece onu yapabiliyordum. Bir de elmas mızrak yaptım. Şimdi benim biraz daha elmas aramam gerekiyor. Çünkü elmas set yapmam gerekiyor. Nether'a giderken elmas setle gideceğim. Amacım o. Ayrıca ben Google'a sordum. Google'a sordum da böyle daha çok lavlı yerlerde varmış. Şöyle lavlı bir yer arayacağım. Şöyle bakır alayım. Bakır neden aldığımı bilmiyorum ama alıyorum. Ya da almayayım. Ne gerek var? Şöyle aşağı ineyim. Ölmemek için söyleyeceğim. Aa, şurayı bir aydınlatalım. Şunu da kırayım. Demir. Demir severiz. O. Şimdi benim aşağıdayken ışık koymam lazım. Daha doğrusu meşale koymam lazım işte ya. Oğlum ben burada şöyle ışık görünce lav vardır diye düşündüm lan.
Yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya, yukarıya. Yukarıya bas, yukarıya. Lan lan lan, hayır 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 hayır. Düşme düşme. Tamam tamam. Hadi gidebilirim, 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 gidebilirim. Yukarıya çıkabilirim, yukarıya çıkabilirim. Hadi. Oh. Yukarıya çıktım sonunda. Ben böyle bir yerde elmas aramam. Oğlum şurası havuz mu lan? Niye yani? Niye böyle su var? <sighs> Benim yukarıya çıkmam gerekiyor bence ama. Ben yukarıya çıkayım. Hadi. Bu arada arkadaşlar önceki videoda ben telefonun sisteminin sesini almışım. O yüzden benim sesim gelmiyor. Orada da ama bu zırhı yaptım. Bu zırhı yapmıştım önceden. Ya bu zırh değil. Hani video başladığımdaki zırhı yapmıştım. Şimdi de yıkık portal arayışına geçeceğim. Ben yıkık portal bulduğumda büyük ihtimal zaten videoyu devam ederim. Azıcık durdurayım. Tabii kendim için durdurayım. Sizin için hiçbir şey durmuyor. Arkadaşlar end portalı bulamadım. Kırık end portalı bulamadım ama bir tane köy buldum. Yaşayabileceğim. Bu arada kendime demir set yaptım. Su kovası, su kova yaptım. Su doldurdum. Ama şimdi benim bir lav havuzuna ihtiyacım var. Hani ya kırık end portalı bulmam lazım ya da lav havuzu bulmam lazım. Ama şimdi o köyde minik şeyler araklasam bir şey olmaz herhalde, değil mi? Çok azıcık bir şey araklayacağım ya. Oh. Aç şu kapıyı. İşime yaramaz. Bak burada işime yarayacak bir şey olur illaki. Bak sana yol tamamlıyorum kardeşim. Benim demir goleme söylemiyorsun. Burada işime yarayacak bir şey vardır illaki, değil mi? En yukarı çıktım. Alt tarafı minik. Şimdi buradan düşünce canım azalmasını istemiyorum. Ayrıca oradan geri çıkmaya düşünüyorum. O yüzden şurayı kıracağım.
Evet, şu an bayağı saçma bir clutch yapıyorum. Azıcık geriye gitsem. Geriye gider misin? Tekne geriye git. Ya tamam, azıcık şöyle bir şey yaparım. Kır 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 kır. Neden kır kır diyormuşum gibi oluyor. Kırdım şunu. Tamam, şimdi buradan atlayabilirim artık. Hadi la. Acaba teknem şu an merdivene mi takıldı? Heh. İstediğim bu ya. İşime yarayacak hiçbir şey yok mu ya? Kırıl artık. Tamam, aşağı ineyim. Burada işime yarayacak bir bok yokmuş. O zaman bari kendime yemek almayacağım da zaten karnım acıkmıyor. Ama yine de yemek almam lazım. Ekmek. Kendime bir ekmek yapacağım. Ama bak. Şimdi sen çok tatlı buluyorsun. Senin böyle tadın mükemmel olacaktır. Kesin ben seni yerim. Ama gerçek anlamda yerim. Hı. Lan bunu mu aldın? Tamam. Ben bu eti bir pişireyim güzelce. O sırada daha sonra dedim. Nether'a gittiğimde yemek yemem gerekecek. Ayrıca Nether'a gittiğimde su kılıcı yapamayacağım. Hatta su kılıcı yapabiliyor muyum onu bilmiyorum. Ama şimdilik samanları alayım. Normalde herkes oyunun başında ilk olarak köy bulur. Ben ise çok güzel bir yerde doğduğum için o yerde böyle demir, kömür, bakır. Oğlum eksi 20'de elmas buldum lan. Hem de 5 tane. Böyle iş olabiliyor mu ya? Bak Google'a sordum. Google'a eksi 59'da bulursun dedi. Ben eksi 20'de buldum. Asıl saçma olay bu. Haydi. Lan ne yaptım?
Şimdi kendime bir tane ne yapmam lazımdı? Ben kendime ne yapmam lazımdı lan? Unuttum. Ne yapacaktım? Abi ne yapacaktım? Şuraya bakayım. Ne yapabilirim? Ne yapacaktım? Abi ne yapacaktım hatırlıyor musunuz? Ben ne yapacaktım? Eşyalarıma bakayım. Lan ne yapacaktım? He, ekmek yapacaktım. Hatırladım. Ekmek. Önce şuna bakayım. Buğday nasıl yapılıyor? Bir sürü buğday var. Bir stek yani. Daha fazla da olabilir. Şimdi ekmek alacağım. Ekmek, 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 ekmek. Ekmek ekipman mı lan? Hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah. Hadi bismillah. Eksi 15 bekliyorum. Eksi 15'i inmem lazım. Ben eksi 15 ediyorum. Eksi 15, eksi 15, eksi. Ulan! Kır şunu, kır, kır. Kır hadi, kır, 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 kır. Üzerine blok koy. Üzerine blok koy. Üzerine blok koy. Oh. Az önce ölecektim. Tamam, eksi 15 ediyorum. Abi. Eksi 15'e inmesem de daha iyi. Niye iniyorum? Blok koyup çıkacağım ben buradan.
Şimdi yoksa oraya kazmam gerekiyor ve bunun için kendimin birinci şahıstan bakmam gerekiyor. Haydi bismillah. Birinci şahıstan meşale koydum. Şimdi şunu kırsam. Haydi bismillah. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Ama şimdi benim bir şey yapmam lazım yukarı çıkmak için. Ne yapsam? Blok kır. Ya! Ben buraya niye gittim ki? Dur bir. Şöyle köpek balığı gibi çıksam. Hı. Hı. Artık şu bloğu kapatıp insanlığıma bakabilirim. <sighs> Bu videoda amacımız bir köy bulmak değildi. Nether portalı bulmaktı ama köy buldum. Ve bu yüzden amacımız artık köyde bir ev yapmak. Dur ya, ben ikinci şahıs arkadan bakmam lazım. Hadi ikinci şahıs mı üçüncü şahıs? Bu arada önceki videoyu izleyip geldiyseniz pek bir şey anlamamışsınızdır. Çünkü ben önceki videoda telefonun sesini kaydetmişim. Kendi mikrofondan olan sesimi kaydetmemişim. Asıl sorun da bu. Ama inşallah burada kendi sesimi kaydetmişimdir. Benim redstone'a bence ihtiyacım yok. Bu ha? Şöyle. Bir köy bulduğum için artık kapatacağım. Ama videoyu oyunda uyuyarak kapatacağım için bir şeylerle uğraşmam gerekiyor.
Aa, ne yapacağımı buldum. Demir golem. Elmas mızrağımı elinde kullanacağım için demir mızrakla ona saldıracağım. Şimdi seni öldürmem gerekiyor. Aa, vurmuyor lan. Niye vurmuyorsun? Kardeş vursana, niye vurmuyorsun? Bu arkadaş niye bana vurmuyor? Huzur modunu aldım diye. Böyle keyfi kalmadı ama. Benim böyle ona vurduktan sonra yukarı blokla yukarıya çıkıp onu öldürmem lazımdı. Böyle keyfi kalmıyor. Abi ben seni hücum modunda yiyeceğim. Oo! Oo! Adamı iki kez vurdum. Demir golem, acaba senin kaç canın var? Bana sakın vurma. Bak sakın. Sakın. Bana vurmuyorsun. Vurarsan seni... Aa, bana vurma. Tamam mı? Böyle devam, bak vurma. Ben de seni keseyim güzelce. Evet. Aa, gül düşürdü lan. Dur lan. Bu bana demir vermedi. Şerefsiz bana demir vermedi. Neyse arkadaşlar. Artık bu videonun kapanışını yapma vakti geldi. Kapanışını da bir köylüye vurarak mı yapacağım? Evet. Ben vurmak istiyorum ama. Ya böyle mi uyandıracağım? Neyse. Hadi görüşürüz.